Selamlar. Bugün sizlerle beraber ses dalgaları konusunun örneklerini çözeceğiz arkadaşlar. Örnek 50 ile devam ediyoruz. Aynı ortamda yayılan KL ses dalgalarının modelleri şekildeki gibidir. K'nın frekansı FK, L'nin frekansı FL'dir. Buna göre FK bölü FL oranı kaçtır? Arkadaşlar aynı ortam dediği için dalgaların yayılma hızı eşittir. Yani şöyle lambda K eşittir 8 birim. Lambda L dalga boyu ise eşittir 4 birimmiş arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle. Yani buradan K'nın frekansı FK eşittir V bölü 8. L'nin frekansı eşittir V bölü 4 olduğundan dolayı FK bölü FL oranı eşittir çarpı 8 çarpı V, şöyle çarpı koyalım, şöyle yukarısı 4, burası V eşittir 1 bölü 2'miş arkadaşlar. Örnek 51 ile devam edelim. Sıcak bir odada oluşturulan ses dalgaları soğuk bir ortama geçiyor. Bu dalgalarla ilgili hızları artar. Dalga boyu küçülür, frekans değişmez yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sıcak ortamdan soğuk ortama geçen ses dalgasının hızı azalır. Hızı azalan dalganın boyu da azalır. Frekans dalganın kaynağına bağlıdır. Ortamın özellikleri de frekansı değiştirmez. Yani hızı azalacağı için hızları artar yanlıştır. Frekansı değişmez. Ortamın özellikleri dalga boyu küçülür. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Örnek 52 ile devam edelim. Ortamda yayılan ve modelleri şekildeki gibi olan KLM ses dalgaları frekansı KLM arasındaki ilişki nedir? K ve L'nin dalga boyları eşit. Bunların dalga boyu ise K ve L'nin dalga boyları eşit. Bunların dalga boyu ise M'den büyük arkadaşlar. Dalgaların hızları eşit çünkü aynı ortamdalar. Frekanslar arasındaki ilişki şöyle olur. F, L. Örnek 53 ile devam ediyoruz. Özdeş KLM bardaklarına sırasıyla H, 2H, 3H yüksekliğinde su konulup bu bardaklara bir kaleme vuruluyor. Bardaklardan çıkan seslerin frekansı KLM arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar M'nin titreşimi L'ninkinden, L'ninki de K'ninkinden yavaş olur. Çünkü su yüksekliği artmış. Bu durumda frekanslar arasındaki ilişki K büyüktür, L büyüktür, M. F, K büyüktür, L büyüktür, M. Örnek 54 ile devam ediyoruz.
Örnek 54. Aynı ortamda yayılan KL ses dalgalarından K'nın frekansı L'ninkinden büyük, şiddeti ise L'ninkinden küçüktür. K modeli şekildeki gibidir. Buna göre dalga modeli nasıl olabilir? Çizerek gösteriniz diyor. Arkadaşlar L'nin frekansı K'nınkinden küçük olduğuna göre dalga boyu daha büyük olmalıdır. Yani bunun dalga boyu böyleyse L'ninki daha büyük olmalıdır. Şiddet de K'dan büyük olduğunda genliği de daha büyük olması gerekir. Buna göre L'nin dalga modeli şöyle bir şey olabilir. Şöyle buraya kırmızıyla çizeyim aynısını. Şöyle bir dalga boyu olabilir. Böyle bir şey olabilir. Şöyle 3 birim. Şurası 3 birim. Burası 3 birim. Genliği de 3 birim. Örnek 55 ile devam edelim. Örnek 55. Aynı maddeden yapılmış KLM telleri iki nokta arasında eşit büyüklükteki kuvvetlere gerilerek bağlanmıştır. Bu teller titreştirilerek ses dalgaları oluşturuluyor. Bu tellerin oluşturduğu ses dalgalarının frekansları ve şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar telin kalınlığı artarsa sesin frekansı azalır. Yani bu en frekansı azalandır. İnce telin oluşturduğu sesin frekansı daha büyük çünkü. O halde frekanslar arasındaki ilişki şöyle olur arkadaşlar. K eşittir. Şöyle. L eşittir. Büyüktür M. Bunlar frekans arkadaşlar. Telin titreşim genliği artarsa şiddeti de artar arkadaşlar. Yani bu aslında şiddeti belirleyen bir şey. Buna göre de şiddete göre şöyle yazalım. Şiddet M büyüktür. Şiddet K böyle I şeklinde yazılıyor. Şiddet L. Kazanım testleriyle devam ediyoruz. Kazanım testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı ortamda yayılan KL ses dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'nın yüksekliği L'ninkinden büyüktür. Yanlış. K'nın yüksekliği L'ninkinden büyük değildir. 2. K'nın şiddeti L'ninkinden büyüktür. Evet arkadaşlar, K'nın şiddeti şöyle L'ninkinden büyük. Genlik artıyor. K'nın hızı L'ninkine eşittir. Doğru. Frekans aynı. 2 ve 3. İkinci soruyla devam edelim. İki aynı ortamda birer uçlardan sıkıştırılmış, diğer uçlardan sırasıyla 2 santim 1 santim yukarı çekilip serbest bırakılan özdeş KL cetvellerinin 10 santim 20 santim uzunluğundaki bölümleri titreşim hareketi yaparken ses dalgaları oluşturuluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur?
1. K'dan çıkan ses L'den çıkan sesten kalın duyulur. Hayır arkadaşlar, burada daha ince bir ses çıkar çünkü daha genliği yüksekliği fazla. Yanlış. K'dan çıkan sesin şiddeti L'den çıkan sesin şiddetinden büyüktür. Doğru. Şiddet artar genlik arttıkça. 3. K'dan çıkan sesin dalga boyu L'den çıkan sesin dalga boyundan küçüktür. Yanlış. L'deki dalga boyu daha büyük olacaktır. Cevabımız yalnız 2. B şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. 3. Ses dalgaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ses dalgaları enerji taşır. Doğru. B. Ses düzeyi desibel birimiyle ölçülür. Doğru. C. Ses dalgalarının hızı kaynağın özelliklerine bağlı olmayıp sadece yayıldığı ortamın özelliklerine bağlıdır. Doğru. Sadece ses hızın kaynağı özelliklerine bağlı değil. D. Ses dalgaları enine dalgalardır. Yanlış. Ses dalgalarının şiddeti kaynaktan uzaklaşınca azalır. Doğru. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim. 4. KLM kaynaklarının oluşturduğu ses dalgalarının modelleri şekildeki gibidir. Buna göre en yüksek ve en şiddetli sesleri oluşturan kaynaklar hangileridir? Arkadaşlar frekans arttıkça sesin yüksekliği artar. Yükseklik artar. Yani burada en çok frekansa sahip L var. O zaman en yükseği de L olacaktır. Olmayan şıkları elersek. Bir de şu an genliği en fazla olan şiddetli en fazla olacaktır. Genlik fazlaysa şiddet de fazla olacaktır. D, M cevabımız L ve M. Beşinci soruyla devam edelim. 5. Bir depremin kent merkezinde oluşturduğu yıkıcı etki niceliklerden hangilerine bağlıdır? 1. Depremin olduğu noktanın kent merkezine uzaklığı. Doğru arkadaşlar. Burada olan bir deprem şurada aynı hissedilmez. Burada hissedilir. 2. Deprem dalgalarının genliği doğru. Şiddet. 3. Kent merkezinde yapıların dayanıklılığı. Doğru arkadaşlar. Yapılar ne kadar dayanıksız olursa evler daha hızlı düşecektir. Yerle bir olur. Cevabımız 1 ve 3 E şıkkı. Fasikül bitirme testiyle devam edelim arkadaşlar. Fasikül bitirme testiyle devam ediyoruz. Dalgalarla ilgili yukarıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Titreşim doğrultusunda yayılma doğrultusunda dik olan dalgalara enine dalga denir arkadaşlar. Doğrudur bu. 2. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna paralel olan dalgalara boyuna dalga denir. Doğru. 3. Su dalgaları hem enine hem boyuna olduğu için özelliği içinde barındırır arkadaşlar. Hem böyle hem de böyle. 3. E şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde bir kalemin ucu batırılıp çıkardığında leğende şekildeki gibi dairesel su dalgaları oluşuyor. Bu leğendeki dalga kaynaktan uzaklaşır. Hangisinden niceliklerden hangileri azalır? Arkadaşlar bir kaynaktan şöyle yapılan bir kaynaktan çıkan böyle batırılıp çıkartılsa şöyle oval dairesel dalgalar oluşur arkadaşlar. Önceki oluşan yerdeki genlik fazladır. Fakat sonra dalga böyle Boyu azalır ve sahili yavaş vurur. Yani buradaki genlik azalır arkadaşlar. Frekans değişmez, genlik, genişlik değişmez. Hızı zaten aynıdır. Periyotu hiç değişmez. Cevabımız D şıkkı. 3 dalga boyları sırasıyla KLM olan periyodik KLM dalgalarının birer bölümünün görünümleri şekildeki gibidir. Buna göre lambda K, lambda K, lambda L, lambda M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar burada bir dalga boyu, bir dalga boyu şuradan şurayadır arkadaşlar. Bir dalga tepesinden diğer dalga tepesine ya da şöyle de yapabiliriz. Bir dalga çukurundan diğer dalga çukurunadır. Şöyle yazalım. Burada şıklara baktığımızda K'da arkadaşlar burada dağ tepenin başı var. Bir de aşağı yönelen kısmı var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimlik daha yarısı var. Lambda K, lambda bölü 2 eşittir 6 birimmiş. Burada arkadaşlar bu da aynı dalganın daha yarısında arkadaşlar. Burada da lambda bölü 2 eşittir 6 birim. Arkadaşlar şöyle şunları silelim. Burada K ile M eşit. Burada arkadaşlar burada dalga birinci boyunu bitiriyor. Sonra aşağı iniyor ve buradan tekrar yukarı çıkıyor. Yani burada daha fazla bir ilerleme var. Dolayısıyla K ile M L'den büyük olacak. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim. Şöyle. Esnek bir ortamda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde hareket etmektedir. Buna göre dalga üzerindeki KLM noktalarından hangileri yukarı yönde titreşmektedir? Arkadaşlar ok bu tarafa doğru gittiği için öncelikle şu tarafa doğru titreşecek. K yukarı yönde titreşecek. Sonra aşağı inecek ve sonradan yukarı yönde titreşip yoluna devam edecek. Buraya yukarı, burada yukarı, K yukarı gider. Arkadaşlar L aşağı, M ise yukarı gider. Cevabımız KM D şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim. 5 uzantıları tümsek engelin odağından geçecekmiş gibi oluşturulan dairesel su dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre tümsek engelde bu dalgaların engelden yansıması nasıl olur? Arkadaşlar ilk bu geçecek buradan. İlk bu yansıyacak. Ardından arkadaki geçecek ve bu düzlemsel bir şekilde yansıyacak. Şöyle şöyle düz şekilde yansıyacaklar. Cevabımız B şıkkı. 6. soruyla devam edelim. 6 şekildeki dalga leğeninin X ucunda oluşturulan sabit frekansı Y ucuna ulaşıncaya kadar dalgalara ait inceliklerden hangileri değişir? 1. Periyot. Arkadaşlar periyodu değişmez. Aynı şeyde sabit frekans olduğu için. 2. Dalga boyu. Arkadaşlar burada sığ ortamda dalga boyu daha fazla, daha kısa, küçük olacaktır. Derin ortamda daha yüksektir, değişir. Yayılma hızı büyüklüğe bağlıdır. Aynı şekildeki gibi 2 ve 3. 7. soruyla devam edelim. 7. doğru. Ses dalgaları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur arkadaşlar?
Bir boşlukta ışık hızı ile yayılır. Yanlış arkadaşlar. Işık hızı yayılmaz. 2. Şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Doğru. Ses dalgaları o şekildedir. 3. Frekansı kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Yanlış. Frekans hiçbir zaman değişmez. Cevabımız B şıkkı. Yalnız 2. 8. soruyla devam edelim. 8. soru, aynı maddeden yapılmış KLM telleri eşit büyüklükteki kuvvetlerle gerilerek iki nokta arasında bağlanıyor. Bu teller titreşildiğinde oluşan ses dalgalarının frekansları FK, FL, FM oluyor. Tellerin kalınlıkları ve uzunlukları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Buna göre frekans K, frekans L ve frekans M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar öncelikle şu renkte hemen şuraya formülümüzü yazalım. Formülümüz frekans eşittir F bölü uzunluk L. Arkadaşlar burada kalınlık ve uzunlukları en fazla olan şu kalınlık da uzunluk en fazla olan K, yani bu olacak arkadaşlar. Olacak. Frekansı daha fazla olacak arkadaşlar. Ondan sonra L geliyor arkadaşlar. Sonra da M geliyor. FK, FL, FM. Cevabımız A şıkkı. Son sorumuza devam ediyoruz. Müzik yayını yapan bir radyonun ses ayarı yükseltiliyor. Bu süreçte radyodan çıkan ses dalgalarının hangi özelliği değişmez? Arkadaşlar ses ayarı yükseltiliyorsa frekansı değişir. Genliği azalıp iner. Değişir arkadaşlar. Periyot da frekansa bağlı değişir. Dalga boyu da değişir. Çıkan ses dalgaları özellikleri sadece hızla değişmez arkadaşlar. Hızını etkilemez.